Evet, yirmi altı Haziran iki bin yirmi ve İzmir Bergama'dayız. Ve Bergama malum pamukla e, meşhur bölgedir. Bakırçay Ovası haliyle pamukçu bölge. Ve Rekor gübre yaprak gübresinin e, kullanıldığı bir pamuk tarlası. Sorun vardı. Bir gelişim sorunu vardı. ikinci Ekim, on dört Mayıs Ekim, Gloria cinsi. Efendim kendinizi tanıtır mısınız? Burası neresi?
Ben İzmir Bergama Zeytindağ Hüseyin Keskin. E, altmış beş yaşındayım. E, e, altmış beş seneden beri de elli, elli beş seneden beri de pamukla uğraşıyorum.
Allah uzunlar versin. <laughs> Maşallah.
E, pamukta bir sorun vardı. Yağmur, hava, iklim şartlarından, hava şartlarından çok yağmurda pamuk kendini geliştiremedi ama Dinçer Bey'in sayesinde, ziraat mühendisi sayesinde e, biz bunu giderdik. Ve kırk iki kırk üç günlük bir pamukta ben e, taraklar başladı. Bu da rekor gübrenin sayesinde olmuş.
kırk iki üç gün derken hani bu şu an itibariyle evet.
E, kırk üç gün e, sorunluydu.
Ama sorunluydu ama diyorsun. Ha.
Bu sorunsuz olsaydı daha da iyi olurdu.
Evet.
Çünkü triplis yakalandı.
Evet.
E, kırmızı bacak oldu. E, bir de bizim ovamız biraz tuzlu.
Bura ikinci Ekim zaten.
İkinci ekim tuzlu bir ova olduğu için toprak çabuk sıkılıyor.
Hı hı.
İşçi de bulunmadığından
İşte o konularla alakalı birazdan anlatacağım. Bakın toprak konusuyla ilgili. O işte başta o işi ihmal etmiş Sayın Hüseyin Beyciğim. Şu tarakları gösterelim. Şu tarlayı bir gösterelim.
kırk günlük pamuk e, tarakta, kırk iki kırk üç günlük pamuk tarakta.
Evet. Kamera yaklaşsın. Yavaş, kamera yavaş hareket etsin lütfen. Robot gibi yani. Çünkü hızlı.
Bu bizim için sevindirici bir olay.
Hı hı.
Bak.
Yavaş. Normalde bu, bu şartlarda kaç gün oluyor? İklim bu sene biraz ısınmadı.
elli beş gün, elli beş gün önceden, elli, elli elli beş gün önceden şey görünmez, tarak görünmez, ben göremiyordum.
Evet, göremiyorsunuz yani.
Evet, ama bu aradaki farkı ve benim pamuk şu anda daha öteki ek, e, komşu arkadaşlar ektiği pamuklardan sekiz on gün,
Anladım. Heh. Sökebilir miyiz? Sökelim. Artık böyle.
sekiz on gün geç geliyor.
Şimdi bakın, tarağı gösteriyorsunuz. Rüzgar da maşallah çok fazla var.
Tarak bu.
Tarak bu. kırk beşinci gün, kırk üçüncü pamukta tarağı görüyorsunuz.
Evet, daha da buralarda da var yani.
Evet. Şimdi zaten bakın burası kırmızı bacak sorunu olan bir tarlaydı.
Evet, evet.
Dolayısıyla bakın ben burada şey şöyle size ee, tavsiyem şuydu. Ekerken rekor gelişim tarla ürünü tabandan uygulamanız diye.
Tamam.
Çünkü demek ki bak bir kere bozulmuş, tekrar ekmişsiniz.
Evet.
Herkes ekmiş, çoğu ekmiş ama iklim çünkü arızalıydı.
Her yüzde doksan beş böyle.
Ama diğer taraftan da gene sorun yaşamış yani.
Evet, evet.
Biz evet yap, rekor gübre yaprak gübresi sorunu çözdük ama asıl bana göre sorunu oluşmadan engellemek daha doğru.
Doğru.
Tabandan rekor gelişim tarla ürünümüzü iki yılda bir kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Yani daha başından itibaren birçok sorunu oluşturmaz yani. Tavsiyemiz budur haliyle.
Evet.
Tabii ki yaprak gübresi gene destekleyici olarak kullanın. Bu arada tamam tarak yaptık. Peki bunun dışında şey nasıl? Ee, bir hafta, bir hafta önce attınız rekor gübresi.
Bir hafta, bugün tam yedi gün.
Gene gene atacaksınız tekrar bir daha.
Gene atacağım.
Tavsiye ediyorsunuz dostlarınıza.
Ederim, herkese ederim.
Rahatlıkla tavsiye ediyorsunuz. Peki şey nasıl? Yani maça sıklığı nasıl? Yani bu şey arası.
Maça sıklığı da ötekilere göre sık.
E, boğum sıklığı.
Boğum sıklığı daha da sık yani.
Gösterelim kamerayla. Bu da önemli çünkü. Bakın Bu attıktan sonraki büyüme neresi oldu? Şu, şurası mı oldu?
Şuradan, buradan bu tarafa.
Bakın şöyle gelelim bir. Bakın buradan başladı, bura büyüdü. Bakın alttaki sıklıklara bakalım. Alttaki mesafeleri görüyorsunuz. Bak geniş geniş.
Evet, evet, evet.
Geniş geniş. Peki buradaki mesafeler nasıl?
Daha da darlaştı yani.
Daha da darlaşıyor, görüyor musunuz yani?
Evet.
Daha da dar olarak gidiyor. Şu aralar daralıyor yani. Ne demek bu? Yani şımarık büyütmüyor yani.
Evet, şımarık büyütmüyor.
Yani bitki taraklana taraklana büyüyor.
Doğru.
Onun için zaten birazdan da çekeceğiz gene başka tarlalarımızı. Orada e, rahatlıkla pamuklarımızda taraklanmanın daha iyi olduğunu göreceğiz hale. Bugün bitkiyi geliştiriyor, taraklandırıyor.
Evet.
Artı doğuş öncesi muhakkak uygulayın bir kere daha. Çünkü doğuşlarda doğuşun daha iyi olması, daha iri olması, tanelerimizin, çekirdeklerimizin daha iri olmasını sağlar. O yüzden tavsiyem budur. Bu noktada şöyle bir tarlayı gösterelim. Şöyle bakın, sadece bir şeyle göstermeyelim. Gelelim şöyle biraz eğilelim şöyle. Tarla düzgün, dal dalga durumu nasıl peki, dalga durumu? Yavaş yavaş gidelim.
Dalga durumu yok.
Dalga durumu yok.
Dalga durumu yok. Dalga e, top, pamuk bir standart büyüyor.
Peki gelirken bir sürü pamuk gezdik geldik.
Arkadaşlar bazılarında var yani. Bazılarında yüzde kırkında yüzde ellisinde var.
Yani bugün var.
Alçaklı yüksekli büyüyor.
Dalgalama var değil mi?
Evet, evet.
Ki sizin burası toprak sorunu olan bir yer. Burası tuzlu bir arazi.
Evet, top. Tuzlu arazi.
Deniz karşısı.
Evet, doğru.
Dolayısıyla bu noktada işte bunun için zaten rekor gelişim tarla ürünü ekerken tavsiye ediyoruz. Toprak ıslahı için. Yani inanın bana çok daha iyi olurdu. Tabii toprak bozukken ne yaparsanız yapın bir yere kadardır. Hiç kimse demesin ki benim pamuğum daha iyi.
Evet, evet.
Yani evet olabilir ama burası sorunlu bir tarlaydı.
Sorunlu.
Gloria cinsi. Devam edelim böyle. Ee, gelelim şöyle. Şu hizaları gösterelim mi? Bakın şu ip gibi olduğunu biraz eğilip şu hizayı dalga olmadığını bir kamera görsün. üç yüz altmış derece her tarafta. Neden burada dalga önemli çünkü? Şunu söylemeye çalışıyoruz. Rekor gübre yaprak gübresi ne yapmış burada? Ee, küçük olan yeri de büyütmüş.
Evet.
Büyük olan yeri de büyütmüş.
Evet.
Bitkinin genetik kodundaki büyümesi gereken ideal yere getirmeye çalışmış yani. Anlatabildim mi yani?
Evet, evet.
Biz bunu zaten videolarımızda özellikle yonca tarlalarında eğer izlerseniz çok homojen bir, dalgasız bir yonca tarlası olduğunu görüyorsunuz hala. Gelelim böyle. Bir de gelelim şimdi şeye, şimdi tarak başlamış dediniz. Yani taraklama hızını beğendiniz mi?
Beğendim.
Heh.
Beğendim.
Beğendiniz yani.
Beğendim.
Evet.
Ya ben tahmin etmiyordum böyle kısa bir dönemde yani şeyle hızlı bir sonuç alacağımı tahmin etmiyordum.
Evet. Böyle hızlı sonuç. Hızlı sonuç. Pamuk sıcak bir iklimde yetişir.
Evet.
Maalesef iki bin yirmi yılı daha hala ısınmadı. Biz Temmuz'a girmek üzereyiz.
Isınmadı.
Hava hala şu an üşüyoruz bak. Yani şu anda rüzgar esiyor. Gerçekten e, ilginç bir hava.
Evet.
Ben e, son yakın on on beş yılda ben bu şekilde bir tarımsal iklim görmedim yani.
Görmedim. Doğru.
Maalesef sorun bu haliyle. O yüzden durum böyle. Tabii bu burada kalmayacak video. Yani şimdi kimse şey yapmasın. Hani bu burada daha çekilir mi diye. Biz bunun ileriki evrelerinde görüşeceğiz, geleceğiz, gezeceğiz, çekeceğiz haliyle.
İnşallah. İnşallah.
E, sizin sorularınız var mı acaba Hüseyin Bey?
Benim hiçbir sorunum yok.
Sorunuz da yok, sorunuz da yok yani. Çözüldü.
Sorun da yok.
<laughs>
Böyle ziraat mühendisleri bizleri aydınlatırsa biz daha memnun oluruz.
Tamam.
Hepimiz bu, hepsi bu.
E, ben de buradan Dinçer Bey'e e, çok teşekkür ediyorum. Ziraat mühendisimiz.
Esas ben teşekkür ediyorum.
Sizlere bu konuda destek oldu burada. Çalışıyorsunuz beraber. O yüzden Allah razı olsun kendisinden. Şöyle biraz daha yürüyelim. Tarlanın tek bir tarafında kalmış olmayalım. Kamera önden gitsin biraz şöyle. Şöyle sakin sakin tarlamızın durumunu göstersin bir. yüz on dekarın tamamını kullandınız yani.
Kullandım.
Evet.
Hepsini aynı anda kullandınız değil mi?
Hepsi aynı günde.
Evet, aynı günde kullandınız.
Aynı.
Bir hafta önce yaptınız.
Bir hafta.
Evet.
Sekiz gün bugün. Yedi gün.
yedi gün oldu. Çok güzel. Daha da zaten gelişimi devam ediyor. İkinciyi de şimdi sorun olduğu için biz sorunlu arazilerde e, daha sık attırabiliriz. Yani zaten siz de bu noktada bunun farkındasınız hali. Şimdi sorun çözüldü ister istemez. Daha iyi bir gelişim yaşayacağız hali. Yeterli efendim. Buradan tüm pamuk üreticilerine selamlarımı iletiyorum. İşte gördüğünüz sonuçlar bunlar. Ee, yakından e, göstermek gerekirse işte şu bahsettiğimiz bu konu gene önemli dediğim gibi. Yani taraklanma, şey, boğumları sıklaştırıyoruz. Daha iyi bir taraklanma sağlıyoruz. Erken bir taraklanma. Çünkü yıl zaten geç kaldı.
Geç kaldı.
Peki size bir soru. Yaprak gübremiz sizce hızlı çalıştırıyor mu size göre?
Çalıştırıyor.
Ama bir azotlu gübre gibi ne yapmıyor? Çılgın büyütmüyor.
Çılgın büyütmüyor.
Önemli konu bu.
Önemli.
Yıl geri kaldı.
Yıl geri kaldı ve
Peki biraz daha geç kalırsanız nasıl soru yaşarsınız?
daha sonra mesela kimyevi gübre atacaksın. Onları
Ama büyüme geç kaldığı zaman yıl sonu için konuşuyorum. Yani hasat saati.
hasat zamanında da geç toplanacak bu.
O zaman yağmur yağarsa üstüne
Yağmur yağacak. Toplama şartları değişecek, zorlaşacak.
işçi bulamayacaksınız.
İşçi bulunmayacak, makine bulunmayacak. Çok yağsa makine girmeyecek.
O yüzden o yüzden özellikle rekor gübre, yaprak gübresinin en belirgin özelliği bitkileri sağlıklı ve hızlı çalıştırır. Dolayısıyla zaten bitkileri korursanız, güçlendirirseniz zaten bitki gelişimi durmaz haliyle. O yüzden tüm üreticilere e, biraz daha hızlı çalışsın istiyorsa, daha hızlı ve sağlıklı, rahatlıkla rekor gübre, yaprak gübresini kullanabilirler. Pamukta asgari iki uygulama tavsiye ediyoruz. iki ya da üç. Şu an siz birinciyi attınız, ikinciyi birazdan atacaksınız.
Birinci yaptım. Atacağım.
Üçüncüyü de doğuş öncesi atacaksınız haliyle.
Evet.
Evet. Allah bereket versin. Tarlamıza daha geleceğiz efendim.
İnşallah beklerim.
Ee, Bergama'dan herkese selamlar. Hoşça kalın. Sağ olun.
Hoşça kalın.
Teşekkür ederim.